Değerli dostlar, değerli takipçilerim merhabalar. Can Erzincan'dan, güzel Erzincan'dan hepinize, tüm dünyaya, bizi takip eden, izleyen herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Sabah şu an işe gidiyorum yürüyerek, göbek erisin diye. Her gün yürüyorum. Her yer eriyor, <laughs> göbek duruyor. Efendim güzel, komik bir video izledim. Sizlerle de paylaşmak istedim böyle sabahın erken saatlerinde. İzleyin, <laughs> belki sizler de görmüşsünüzdür. Hani yüzünüzde bir tebessüm olsun dedim. Şimdi bir direksiyon eğitmeni kadın bir sürücü adayına eğitim veriyor. Arabayı kullanıyorlar. Yolda soruyor işte sürücü adayına, diyor ki önümüzde diyor <laughs> baban ve eşin geliyor, kocan geliyor. Hangisine çarparsın? Kadın düşünüyor, diyor ki kocama çarparım. <laughs> Tabii yani babasına çarpacak değil ya. <laughs> Koca kızıyor, diyor ki hayır diyor, hiçbirine çarpmayacaksın, frene basacaksın. <laughs> Çok güldüm ya. Çok güldüm gerçekten. Yani bu da bir ders. İlla hemen çarpmayı düşünmeyin canım, Allah Allah. Karşıdan baban ve kocan geliyor, hangisine çarparsın? Kocama çarparım diyor. <laughs> Hayır diyor, frene basacaksın. Herkese sevgiler.